Silent Hill bir sever dostlarım, toplanın. Olay büyük.
Bloober Team'in Silent Hill iki Remake sonrası en çok içimi yakan, en çok söylendiğim o eksik parçası sonunda tamamlanıyor. Evet, Silent Hill bir Remake resmi olarak duyuruldu ve yapım aşamasında olduğu dile getirildi. Hatırlarsanız Silent Hill iki Remake ilk açıklandığında yahu neden ikinci oyundan başladınız ki? Peki birinci oyun ne olacak diye bas bas bağırmıştım. Ve işte sonunda o efsane de geri dönüyor. Silent Hill bir en çok remake'e ihtiyacı olan oyundu. O eski kontroller, sisin ardında gizlenmiş piksel piksel yaratıklar artık yerini Bloober Team'in elinden çıkma modern mekaniklere bırakacak. Silent Hill iki Remake'ten pek umudum yoktu. Ama kabul edelim, Bloober Team bu işi mükemmel şekilde kıvırdı. Şimdi aynı kaliteyi serinin başlangıç noktasına taşıyacaklar. Bu aralar duyduğumuz bu mükemmel oyun haberleri beni deli gibi heyecanlandırıyor. Özellikle Resident Evil dokuzun duyurusundan beri içimde korku oyunları sevdalısı resmen uyanışa geçti. O halde bu güzel haberin gazıyla gelin birlikte Silent Hill birin yaratılış sürecine ve duygusal hikayesine doğru bir yolculuk yapalım. Ama uyarımı da burada geçmeme izin verin. Bu videoda sisin ardında sadece karanlık yok. Ağır spoilerlar da var. Yaratılış sürecine ve hikayeye geçmeden önce videoya tatlış bir yorum, ponçik bir like ve abone değilseniz aboneliklerinizi patlatarak bana ve Patates Krallığı'na çok büyük destek olmuş olabilirsiniz. Teşekkürler. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Japonya'nın puslu sabahlarından birinde bir grup oyun geliştirici Konami'nin koridorlarında sessizce yürüyorlardı. Sessizce yürüyorlardı çünkü kovulmak üzereydiler. Ve evet, bu kesinlikle bir şaka değil. Silent Hill'i yapan ekip aslında Konami'nin yenilikçi ama işe yaramaz gördüğü neredeyse çöpe atılmış projelerinden sorumlu Team Silent adında bir grup tuhaf ve dışlanmış kişiden ibaretti. Konami'nin siz en iyisi bir şeyler deneyin ama çok da umutlanmayın dediği bu ekip kafayı taktı ve madem öyle, öyle bir oyun yaparız ki insanlar korkudan oyunu terk etmek zorunda kalır. Ancak bunu yaparlarken de meraktan oyuna dönmek isterler. Çünkü hikayede bir kere kendilerini kaybetmiş olurlar diyerek bir yola çıkıyorlar anlayacağınız. Team Silent'ın amacı dönemin efsanelerinden birisi olan Resident Evil gibi kanlı bir zombi oyunu değil, insanın psikolojisine sızan, rahatsız eden bir korku oyunu yapmaktı. Yani Resident Evil seni zombilerle bağırta bağırta korkuturken Silent Hill sessizce odana girip karanlık köşede nefes alır gibi tedirgin edecekti seni. İşte tam da bu sebeple atmosferi sisli, hikayeyi yoruma açık ve düşmanları da nereye baktığını bile anlayamadığı şekilde tasarlamayı seçtiler. Peki o oyunun başındaki meşhur sis efekti? O aslında PlayStation birin donanım sınırlarını gizlemek için konulmuştu. Yani sis fikri aslında hiç kafalarında yoktu. Sadece uzak mesafeleri renderlamaktan Kurtulmak için yapılmış dahiyane bir fikirdi. Yarattıkları bu fikirle hem o teknik sıkıntıların önüne geçilmiş oldu hem de Silent Hill'i Silent Hill yapan o atmosferi bu şekilde istemeden oyuna kazandırmış oldular. Kısacası donanım sınırlamalarından doğan bir sanat dersi resmen bu. Başrolümüz Harry Mason ise aslında sıradan bir adamdı. Yani öyle kaslı, devasa silah taşıyan bir kahraman değildi. Kızını arayan yalnız bir babaydı. Bu da Team Silent'ın oyun dünyasına getirdiği bambaşka bir devrimdi. Kahraman bir adam değil, sıradan bir insan yazarak oyuncuların da kendilerini Harry gibi sıradan ve savunmasız hissetmelerini sağladı. Hem zombiyi tokatlayan adamlardan sonra yolunu bulamayan bir babayı oynamak bambaşka bir travma yaratacaktı insanlarda. Oyunda her yere çarpman, her sese sıçraman normaldi. Çünkü sen de Harry kadar savunmasız hissediyordun kendini oynarken. Gelelim müziklere. Akira Yamaoka denen müzikal dahi sadece soundtrack yazmadı oyun için. Korkunun ritmini besteledi dememiz doğru olacaktır. O mekanik uğultular, loş ortamlarda çalan ürkek melodiler, bunların hepsi oyuncunun sinir sistemini pamuk ipliğine çevirmek için özel olarak tasarlanmıştı. Bu arada Team Silent ekibi Batı sinemasından da deli gibi ilham aldı. David Lynch'in filmleri, Jacob Ladders gibi psikolojik delirme anlatıları Silent Hill'in D N A'sını işledi. Hatta oyunun finaline kadar giden bazı sahnelerde direkt olarak burada Jacob's Ladder referansı mı var acaba diye düşünmeden edemedi oyuncular. Cevap ise tabii ki de vardı. Ama tüm bu harika fikirler Konami'nin ilk başta çok da ciddiye almadığı o ekipten çıkmıştı. Oyun yayınlandığında Konami bile şaşkınlığını gizleyemedi. Oyuncular mest oldu ve Team Silent bir gecede efsaneye dönüştü. Silent Hill bir sadece bir korku oyunu değil, sisteme karşı yapılmış sessiz bir başkaldırı gibiydi ve her şey o sisin içinde başlamıştı. Şimdi gelin o sisin içine dalalım ve bakalım bu oyun bizlere ne anlatıyormuş. Bazen bir kasaba sadece kasaba değildir. Senin içindeki karanlığın ta kendisidir. Harry Mason sıradan bir adamdı. Ne bir kahraman ne de büyük laflar eden bir figür değildi. Sadece bir babaydı. Eşi Jody'yi yıllar önce kaybetmiş, hayatta geriye kalan tek şey ise evlat edindiği minik kızı Cheryl'dı. İki kişi ama bir kalp gibi yaşayıp gidiyorlardı. Ta ki o kararı verene kadar tatile çıkalım. Nereye gidelim? Cheryl parmağını haritada bir yere bastırdı. Silent Hill yazıyordu orada. Harry bir anlık duraksadı.
Ama sonra gülümsedi. Tamam küçük hanım, orası olsun. Ama bazı kasabalar vardır ki asla adım atmaman gereken. Gitmişsen de o kasabaya bir daha asla dönmemen gereken. Gece yarısıydı. Sis farlara inat daha da kalınlaşıyordu. Yol nereye gidiyordu belli değildi. Derken yolda bir silüet Harry'nin aracının karşısına çıktığında ani fren yapmak zorunda kaldı. Direksiyonu kırdı ve gerisi karanlık. Gözlerini açtığında Cheryl yanında yoktu. Artık yalnızdı. Sessizlik vardı sadece. Ancak bu huzur veren bir sessizlik değildi kesinlikle. Bu nefesini tutarken seni izleyen bir varlığın bıraktığı sessizlik gibiydi. Kasabanın girişinde sadece sis, rüzgar ve adımların yankısı vardı. Sokak lambaları titriyor ve Cheryl hala yok. Harry adım adım ilerledikçe kasabanın başka bir yüzü beliriyor. Kasabanın ortasında yalnız olduğunu fark etti Harry. Sybil Bennett adında bir polis memuru sürekli karşısına çıkıyor, ona ufak ufak yardımlarda bulunuyordu. Ama ne telefonlar çalışıyordu ne de telsizler. Ve sonra Dahlia Gillespie çıktı karşısına. Yaşlı, ürkütücü bakışlı bir kadın. Ona ateş yeniden doğacak, Tanrı geliyor gibi sözler söylüyordu. Harry bir şeylerin çok yanlış olduğunu artık anlamıştı zaten. Ama asıl kabus daha yeni başlıyordu. Çünkü kasaba ona sadece korku göstermiyordu. Kasaba Cheryl'ı resmen Harry'den saklıyordu. Ve Cheryl artık sadece onun kızı değildi. Cheryl bir anahtardı. Ancak neyin anahtarı? Harry Cheryl'ı ararken yavaş yavaş fark etti ki bu sisli kasaba sadece fiziksel bir yer değildi. Burası bir çocuğun zihninin en derin, en karanlık kuytularında şekillenmiş bir cehennemdi ve Harry farkında olmadan o zihnin en karanlık odasına doğru yürümeye başlamıştı. Sonraki durağı ise hastaneydi. Orası da diğer her yer gibi terk edilmişti. Doktor yoktu. Ama hastanenin içinde bir şeyler dolaşıyordu. Yarı insanlar, maskesiz yaratıklar, tıbbi dosyalarda yazılı garip isimler. Her ipucu Cheryl'ı değil, başka bir ismi işaret ediyordu Harry'e. Alessa. Harry için artık sorular başka soruları doğuruyordu. Cheryl nereye kayboldu? Bu Alessa da kimdi? Kasaba neden onun aklını okuyormuş gibi korkularını gerçek yapıyor? Ve en önemlisi, benim kızım gerçekten kim? Harry henüz cevabı bilmiyordu ama o bir babaydı ve bir baba cevaptan çok kızının adım sesini arar. Ancak Harry kızının adım seslerini değil, yavaş yavaş gerçekleri bulur. Her şey bir isimle başlar. Alessa Gillespie. Kasabanın geçmişiyle yanan bir çocuk. Kelimenin Tam anlamıyla yanan bir çocuk. Dahlia Gillespie, yani o tuhaf yaşlı kadın Alisa'nın annesiymiş ve o sadece bir anne değil, aynı zamanda The Order adındaki korkunç bir tarikatın yüksek rahibelerinden birisiymiş. Tarikatın inancına göre Tanrı dünyaya gelmeliymiş. Çünkü bu yozlaşmış dünyanın tek kurtarıcısı o Tanrı olabilirmiş. Ama Tanrı bir bebekle dünyaya gelmeliydi ve o bebek bir çocuğun acısıyla yoğrulmalıydı. O çocuk işte Alisa'ydı. Annesi yani Dahlia onu bir ritüel için kullandı. Onu canlı canlı yaktılar ve o anda kasaba değişti. Alisa yanarken, vücudu ölürken içindeki güç açığa çıktı. Ölümden kurtulmak için ruhunu ikiye böldü. Bir tarafı acı ve öfkeyle yanarken diğer tarafı masumiyetle dolu bir bebek olarak Silent Hill yakınlarında bir yol kenarında reenkarne oldu. İşte o masumiyetin vücut bulmuş hali Cheryl'dı. Yani Harry'nin kızı. Harry ve karısı Cheryl'ı zaten bir yolun kenarında bulmuştu. İşte o an her şey Harry için açığa çıkmıştı. Harry'nin evlat aldığı küçük kız aslında Alisa'nın ruhunun bir parçasıydı. Yani Harry aradığı kızını bulmaya çalışırken aslında kasabanın en büyük lanetinin ortasına çekiliyordu. Ve tarikat şimdi bu iki parçayı tekrar birleştirmek istiyordu. Alisa'nın acı dolu bedeni hala hayattaydı ve onu tutsak olarak saklıyorlardı. Ancak bir parçası eksikti. Çünkü Cheryl hala onunla birleşmemişti. Cheryl'ın bu kasabayı parmağıyla gösterip burada tatil yapalım baba demesinin sebebi de aslında ruhani olarak bu kasabaya çekilmesinden kaynaklanıyordu. Ve Cheryl geri döndüğünde, Alisa ile birleştiğinde Tanrı dünyaya gelecekti. Harry gerçeği öğrendiğinde artık her şey çok geçti. Cheryl farkında olmadan kendi isteğiyle Alisa'yı tamamlamak için Silent Hill'e geri dönmüştü ve o anda Silent Hill artık sadece bir sisli kasaba değil, Tanrı diye çağırdıkları o varlığın cehennemi haline gelecekti. Zaman büküldü, duvarlar eridi ve gökyüzü siyaha boyandı. Tanrı doğmak üzereydi. Ancak bir mucize oldu. Alisa'nın içindeki son masumiyet, Cheryl'ın saf sevgisi, Harry'nin yani bir babanın kalbinden gelen haykırışı, Tanrı tam doğacakken Alisa'nın içindeki insanlık son bir karar verdi. Hayır dedi ve kendini feda etti. O doğumu engelledi. Ancak Alisa ve Cheryl'ın yok oluşu tabii ki de bir son değil, yeni bir doğum, yeni bir reenkarnasyonla sonuçlanmıştı. Alisa ve Cheryl'ın birleşmesinden yeni bir bebek doğdu. Harry'nin kollarına sessizce bırakılan sarı saçlı minik bir kız. Harry ona baktı ve gözyaşları içinde kasabadan çıktı. Bu kız artık Cheryl değildi. O Harry için yeni bir umut, yeni bir evlattı ve bu kızın adı Heather oldu. Ve Heather size tanıdık geldiyse Heather üçüncü oyundaki ana karakterimizdi.